Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun bir süreden sonra kendi tasarımım olan lifimi öreceğim. Portakal lifimizi öreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş parçasını örüp birleştirdim ben. Bir tanesini sizlerle yapmak istedim. Şöyle yeşil yeri, yaprak kısmı bu şekilde. Portakalımızı böyle tasarladım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna da basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Son olarak da Instagram hesabımda takip ederseniz mutlu olurum. Başlayalım arkadaşlar. Turuncu ipimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bir tane sabitlemek için zincir çekelim. Ardından modelimizi kurmak için zincirimizi çekiyoruz. Daha sonra bu şekilde bakın tekli fıstıklar yapacağız. Bir tane yapıyorum arkadaşlar. Tekli fıstığımı kapatıyorum. Devam edelim. Evet, ikinciyi yaptık. Şimdi şöyle netlesin kameram. Üçüncü fıstığımı da yapacağım. Evet, üçüncüyü de yaptık. Burada üçlü yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üst sıraya geçebilmek için bir fıstık daha yapıp kapatacağız. Evet, dördüncü fıstığımı yaptım. Bu üst sıra için arkadaşlar şöyle biraz ipimi alıyorum. Ardından başlıyorum üst sırayı örmeye. Bir tane şöyle göstereyim. Bir tane tepesine yapıyorum. İpimi doluyorum kapatmadan. Şuraya batıyorum. Ardından önüne. Evet, üçüncü fıstığımızı da yaptık. Tek seferde çekelim. Bu şekilde üçlü fıstık yaparak iki tane daha yapıp gelelim. İki tane daha yapıp geldim arkadaşlar. Şimdi burada artırma işlemini yapacağız. Bir tane tepesine, ardından şuraya ilk zincirimize yapıyoruz fıstığımızı.
Kapattım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ters çeviriyorum. Bir tane tepesine batıyorum. Kapatalım. Ardından üçlü fıstıklarıma devam edeceğim. Evet, üçledim fıstığımı. Şimdi kapatıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın gittikçe genişleyecek. Sıra sonuna kadar aynı üçlü şekilde örüp gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. dört tane üçlü fıstık yaptık arkadaşlar. Şimdi burada artırma işlemini yapacağız. Bir tane tepesine, bir tane de dibine bu şekilde ikili fıstık yaparak artıracağız. Kapattım ikili fıstığımı. Şimdi ters çeviriyorum. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi bu fıstığımızı kapatalım. Tekrar üçlü fıstıklarımızla devam edelim. Bu sıra son artırmamız olacak arkadaşlar. Bundan sonraki iki sırayı da eksiltme yaparak devam edeceğiz. Şimdi bu üçlü fıstığımı kapatıyorum. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar artırıp, pardon şuraya kadar gelelim. Burayı da artırıp gelelim. Bu sırayı da tamamladık. Bakın arkadaşlar üçüncü sıramızı tamamladık. Şimdi ters çeviriyoruz. Burada eksiltme işlemine başlayacağız. Önce bir tane tepesine kapatmıyorum. İpimi dolayıp önündekine batıyorum. Böylece eksiltme işlemini yapmış oluyoruz. Şimdi bu ikiliyi bir kere çekip kapatıyorum. Evet, eksiltme işlemimize burada başlamış oluyoruz. Bir tane tepesine, bir tane dibine ve bir tane de önüne üçlü fıstığımı yapıyorum. Kapatalım.
Evet, bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gelip devam edelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada iki tane artırma işlemini yapmıyoruz. Artırma olmasın diye. Şimdi yine ters çevirip sonuncu sıramızı öreceğiz. Burada yine eksiltme yapıyoruz. Bir tane tepesine, ardından bir de önüne ikili fıstıkla eksilteceğim. Evet, burayı kapattık. Şimdi üçlü fıstığımla devam edeceğim. Bir tane tepesine yapıyorum yine. Dibine şöyle, ardından önüne. Bu üçlü fıstığımızı kapatıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim ve devam edelim. Turuncuyla işimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimizle portakalımızın sapını yapacağız. Bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Şimdi şöyle tutarak arkadaşlar bir, iki, bir, iki olacak şekilde ayırıp şöyle orta kısmına yaklaştırayım. Orta kısmına kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. Ardından çok küçük olacak şekilde arkadaşlar dört kere doladım. Tekli fıstık yapıyorum. Bakın bu şekilde bacağı çok küçük yapıyorum. Kapattım. Ardından tekrar aynı işlemi yapalım. Evet. Şimdi ikinci fıstığımı da yaptım. Ardından dört tane zincir çekiyorum. Şimdi bu zinciri şuraya indiriyorum. Kaydırma tekniğiyle geçişini yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve şöyle dibe yine aynı şekilde indiriyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada sekiz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz tane zincirimi çektim. Şöyle göstereyim. İlk çektiğim zincir değil. Şu önüne tekrar göstereyim. Kameram netlesin. Bakın arkadaşlar, ilk çektiğime değil şuraya batıyorum.
Şöyle bu şekilde sık iğne yapıyorum. Daha sonra ipimi doluyorum. Önündekine batıp alıyorum ve bunları da bir kere de çekiyorum. Tekrar doladım, aldım. Burada ikili trabzan yapıyorum. Ardından ipimi iki kere doluyorum arkadaşlar. Önümdeki zincire batıyorum. Önce birini, sonra ikisini ve sonra da kalanını üç kere de çekiyorum. İpimi doluyorum. Şimdi arkadaşlar böyle küçükten büyüğe gittik. Şimdi büyükten küçüğe ineceğiz. Doladım ipimi. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum ipimi. Şuraya batıyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Bir kere de çekiyorum. Şurada sonuncuya batıp burada sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya geçiş yaparak bakın kaydırma tekniğiyle oturtuyorum ve ardından bir tane de zincirimi çekiyorum. Bu şekilde yaprağımızı da yapmış olduk. Şöyle göstereyim, bakın bu şekilde oldu. Yeşil iplerimizi içine çekip gelelim. Yeşil ipimi arkadaşlar kenarlarını içe çektim. Bakın şimdi şöyle ters çeviriyoruz. Bu şekilde beyaz ipimizle devam edeceğiz. Şu dibine hemen batıyorum ve buraya ipimi sabitliyorum. İçinden yürütelim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar eksiltmeyle başlıyoruz. Önce bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan önüne hemen bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım bu ikili fıstığımı. Şöyle göstereyim. Ardından bir tane tepesine batıyorum. İpimi doladım, kapatmıyorum fıstığımı. İkinciyi devam ediyorum. Ve bir önündekine tekrar geldiğimde üçüncü fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde üçlü fıstığımı yaptım ve kapatıyorum. Bakın şöyle daha iyi gözükür. Şöyle göstereyim. Önce ikili fıstık yaptık. Ardından üçlü fıstık yaptık. Şimdi yine üçlü fıstıkla devam ediyoruz. Şuraya sonuncu üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Şimdi bu üçlü fıstığımı bir kere de çekiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim, lifimizden şu kısmı yapıyoruz. Ters çevirelim. Ardından eksiltmeye devam edelim. Bir tane tepesine, şöyle hemen önüne bu şekilde ikili fıstığımı yapıp eksiltmeye devam ediyorum bu sırada da.
Evet, şöyle göstereyim daha net görün diye arkadaşlar. Biraz da ipimi alayım parmağıma. İkili fıstığımı yaptım. Şimdi üçlü fıstık yapacağız bu sırada. Üçlü fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Evet, bakın bu şekilde oldu. Şimdi ters çeviriyorum arkadaşlar. Bir tane tepesine fıstık yapıyorum bu sefer. Kapatmadan tam karşıyı da alıyorum. Ve ikili fıstıkla burayı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Kapatalım. Evet, bakın bu şekilde portakalımızın bu uç kısmını yaptık. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çektiğim zinciri şuraya kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. Bu şekilde devam edelim. beş zincir yine çektim. Şuraya kaydırma tekniğiyle yine geçiyorum. Yine aynı işlemi devam ettiriyorum. Turuncu kısımdayız arkadaşlar. Şimdi burada da sonuncu zincirimizi sabitliyoruz. Turuncu kısma geçtikten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. üç tane zincir yapalım. Şimdi ters çeviriyoruz. Buraya bir tane tekli fıstık yapacağım. Bu fıstığımızı kapatalım. Ardından bir dibine şöyle tutuyorum. Hemen dibine ve önüne üçlü fıstık yapacağım. Evet, bu şekilde üçlü fıstıklarla devam ettireceğiz arkadaşlar bu sıramızı. Şöyle göstereyim bakın. Şu kısma kadar üçlü fıstık yapıp gelelim. Söylediğim kısma geldim arkadaşlar. Şimdi burada bakın karşı tarafa geçebilmemiz için dönüş yapacağız. Bir tane fıstık yaptım. Şöyle dibine de ikinci fıstığı yapıyorum. Ve rahat bir dönüş yapabilmemiz için bu ikili fıstığı kapatıyorum.
Evet, şöyle bakın bu şekilde oldu. Burada tepesine tekli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Ardından şöyle bir tepesine, bir şuraya hemen dibine, bir de önüne üçlü fıstık yapıyorum. Evet, bu üçlü fıstığımızı kapatalım. Şöyle göstereyim. Şu kısma kadar arkadaşlar örüp, üçlü fıstık örüp gelelim. Bu kısma geldik arkadaşlar. Şimdi burada son olarak ikili fıstık yapıp öyle kapatacağız. Bu şekilde ikili fıstığımı yaptım. Kapattım. Şimdi ipimizi keselim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde şöyle çevireyim. Lifimizin bu parçasını da tamamlamış olduk. Şimdi şöyle göstereyim. Bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Beyaz ipimizi alalım. Bir tane zincir çekiyorum. Ardından şöyle bakın ikisini bir alalım. Şu ipimizi içinden yürütelim. Şu köşeyi de alıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Bakın buranın da tepesine geçiriyorum. İpimi kaydırma tekniğiyle buraya sabitliyorum. Ardından şu ikiliyi içinden yürütecek şekilde şöyle üç kere doladığım tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Şimdi arkadaşlar öncelikle birini buradan, birini şu arka kısımdan alıyorum ve kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum fıstık yapmaya. Tekli fıstığımı yapıyorum. Ardından bir buraya, bir de şu köy tepesine, karşıdaki tepeye geçiyorum ve kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar birleştirmemiz. Yani tekli fıstık yaparak karşılara geçiş yapıyoruz. Şimdi yine tekli fıstığımı yaptım. Önce şu köşeden, bakın buradan, ardından da şurayı alıp bu şekilde birleştiriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sonuncuyu da birleştirdim arkadaşlar. Şöyle açalım. Bu şekilde. Şimdi şu ikisini bir birleştireceğim.
Şöyle yapalım. Buraya bir tane bakın şöyle şu köşeye hemen batıyorum. Şöyle zincirimin içinden. Daha sonra şunun tepesine de batıyorum. İkisinden bir bu şekilde tekli fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığımı, bir tane zincir çektim. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Şöyle. Ardından bu fıstıklarımı şöyle bakın tutarak önce bu tarafa, ardından arka tarafa kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde bakın tekli fıstıklarla sıra sonuna kadar bu şekilde örüp gelelim. Birleştirmemizi bitirdik arkadaşlar. Önceden örüp hazır ettiğim çiçeğimi ben şimdi dikeceğim. Siz bu çiçeğin yapılışını istiyorsanız arkadaşlar diğer videolarım, videolarımda ararsanız bulabilirsiniz. Ben videom çok uzamasın ve siz de sıkılmayın diye hazır ettim. Bu şekilde çiçeğimizi tam ortaya dikip gelelim. Çiçeğimizi diktim arkadaşlar. Bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Arkadan bu şekilde görünümü. Önden bu şekilde şöyle yaklaştırayım. Bakın şöyle çok tatlı oldu arkadaşlar lifimiz. Bu şekilde arkadaşlar lifim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. Son olarak da Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.